Kurban Bayramı'nda belediyemizin her yıl kesim noktaları oluşturdu. Bu yılda kesim noktalarında ücretsiz olarak vatandaşlarımıza kurban kesim hizmeti sunacağız. Kurban kesim noktalarımızı bu sene 3 farklı yerde gerçekleştireceğiz. Birincisi Döşemealtı Kömürcüler Kapalı Hayvan Pazarı'nda. İkincisi Soğuksu Perşembe Pazarı. Üçüncüsü Yeşilbahçe Kapalı Pazar'da olmak üzere 3 farklı yerde ücretsiz kesimlerimiz olacak. Bayramın birinci ve ikinci günü tüm kesim yerlerinde sabah saat 7.30'dan akşam 5.30'a kadar kesimimiz sürecektir. Hayvanlarını gönül rahatlığıyla veteriner hekim kontrolünde kestirebilirler. Kesim sonrasında gene veteriner hekimlerimiz muayenelerini yapacaklar. Ayrıca temizlik ekipleri diğer daire başkanlıkları beraber koordinasyon halinde çalışmaktayız. Bu sene bir ilk olarak Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan, il müftülüğümüzden hocalarımız da gelecek. Vatandaşlarımız İslami şartlara uygun güvenle, hijyenik ortamda kesimlerini yaptırabilirler.
Antalya için çalışıyoruz.